Herkese tekrar merhabalar. Biliyorsunuz turizm danışmanlık, KOSGEB destekleri, kırsal kalkınma destekleri, hibe ve devlet teşvikleri ile alakalı yaklaşık 4 senedir çalışmalar yapıyoruz. Özet ve genel bir <laughs> video çekmek istedim çünkü Türkiye'nin her yerinden çok fazla telefon alıyoruz ve çok kafa karıştıran konular da söz konusu. Şimdi bakın, devletin her biriminde, her bakanlıkta bir takım yatırımcıyı destekleyen unsurlar bulunmakta. Bunu bir tane çalışanı olan firmadan 10.000 tane çalışanı olan fabrikaya kadar detaylı düşünebiliriz. Peki burada neye dikkat edeceğiz? Burada sektörümüze ve faydalanmak istediğimiz teşviğe çok dikkat edeceğiz. Çünkü eğer turizm sektöründeysek doğrudan Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndaki bir takım destekleri almak için münferit olarak ya da kurumsal bir danışmanla doğru proje yazarak hareket etmeniz gerekiyor. Siz daha çok imalat ve fabrika anlamında yurt içi yurt dışı bir pazarınız varsa o zaman da gümrükle alakalı ve belki Ekonomi Bakanlığı'nla alakalı destekleri çıkarmanız gerekiyor. Siz açılmış, yıllardır çalışan fakat çok personeli olan bir tesisseniz o zaman da İşkur destekleri, 18 farklı desteği tek tek kontrol edip belki 6 ay geriye dönük alabileceğiniz bazı destekler var ve sonrası var. Eğer siz tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili bir şey yapmak istiyorsanız o zaman da kırsal kalkınma destekleri dediğimiz bakanlıklara ve ilgili müracaat noktalarına gitmemiz gerekiyor. Yani ben bu videoda özellikle şöyle bir özet çizmek istedim. Tüm danışmanlık firmaları, Türkiye'deki tüm danışmanlık, hibe ve belgelendirme firmaları aslında sizin bilmediğiniz hiçbir şeyi yapmıyor. Bizler bir vekaletname, bir elektronik imza alarak sizin adınıza belki 100 sayfa, belki 3 sayfa, belki 200 sayfa bir proje yazıp bu projeyi resmi kanallarla onaylatıp sizin uzun vadede desteklerden faydalanmanızı sağlıyoruz. O yüzden biz Ozancan Yıldırım Hibe ve Danışmanlık olarak hem turizm hem farklı sektörlerde önce projeyi inceliyoruz. Yani burada en önemli kilit nokta hiçbir şey yapmadan, bir kalem oynatmadan, bir çekiç çakmadan bu konuları tartışmak. Fakat bazen biliyorsunuz trende kaçmış oluyor. Bize gelen birçok dosyada yatırım bitmiş oluyor, satın almalar bitmiş oluyor. O zaman bu tarz desteklerin belki %30'unu, %40'ını ancak kullandırabiliyoruz. Dolayısıyla önden bir check-up yapmak biz danışmanlar için çok önemli. Yatırımın ve projenin niteliğini, boyutunu öğrenip ona göre size maksimum faydada teşviklerden alakadar etmeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoları zaman zaman çekmeye devam edeceğiz. Emeği geçen tüm dostlarıma da videoda çok teşekkür ediyorum. Burada çok kısa şunu ifade etmek isterim. Dijitalleşen çağda bu tarz belgelere ulaşmak, bu tarz bilgilere ulaşmak çok fazla yoğunlaştı ve karıştı.
Dolayısıyla doğru bir ekiple hareket etmeniz çok önemli. Buradan tüm yatırımcılara muhakkak en az 3-4 tane firmadan teklif almalarını ve projelerin referanslarını incelemelerini tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza da abone olmayı ve yorum yapmayı, bir sorunuz varsa bize ulaşmayı unutmayın.